Kardeşlerim, hayat bazen çok zor gelir. Yollar karanlık, çıkış yok gibi hissedersiniz. Umutsuzluğa kapılırsınız. Kalbiniz daralır, nefes almak bile zorlaşır. Gözleriniz yaşla dolar. Belki de en yakınlarınız bile sizi anlamaz. Yalnız kaldığınızı düşünürsünüz. Unutmayın, Allah sizinle beraberdir. O, her şeyi görür ve bilir. Sizin çektiğiniz acıları, döktüğünüz gözyaşlarını da bilir. O, kalbinizdeki feryadı duyar. Umutsuzluğa düştüğünüzde dua edin. Kalbinizi Allah'a açın. Ondan yardım isteyin. O, sizi asla yalnız bırakmaz. O, size bir yol gösterecektir. Belki hemen değil ama mutlaka. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Onun merhameti her şeyi kuşatır. O, sizi affeder ve size yeni bir şans verir. Yeter ki siz ona yönelin. Yeter ki siz ondan ümidinizi kesmeyin. Unutmayın, her zorluğun bir kolaylığı vardır. Her gecenin bir sabahı vardır. Allah, sizi bu karanlıktan aydınlığa çıkaracaktır. Sabredin, dua edin ve Allah'a güvenin. O, size en güzel yolu gösterecektir. Onun rahmetiyle umutlarınız yeniden yeşerecektir.